Ağacımızı kestik. Yaklaşık 4 saat sürdü ağacı indirmek. Biraz yan kestik. Acı su ön tarafa aksın, güney tarafa diye. Acı su akarsa güneyde güneş olduğu için kuruma çabuk olur. Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Burada Mersin Toroslar Aslanköy köy içinde 50 yaşlarında bir ceviz var. Bunu kesip aşı yapacağız. Çok büyük bir ceviz. İçinden teller geçiyor. Alçak gerilim. Hemen üstünde de yüksek gerilim var. Ama yüksek gerilime 4-5 metre var. Yüksek gerilim şu an kesik. Topraklanık. Akşam verilecek. Bunu da kesmeye çalışacağız. Önce dalları, sonra gövdeyi. Çok büyük bir ceviz. Şu an cevizin başındayım. Bu dalının biri en azından 50 santim genişliğinde. Tabanı daha büyük. Şimdi tabandan da çekeriz. Şuradan da alçak gerilim geçiyor eve. Onu da dalları boğmuş. Gövdesi bu. Bunu ya üst dallardan aşağı yapacağız ya da alttan yapacağız. Üst yine tele yakın olur. Tahminim bunu alttan yaparız. Tutmazsa yine yanlardan dal çıkar. Dalları yaparız. Çünkü yukarısı bayağı üstte. Tele yakın olur yine. Aşılayacağımız ceviz Chandler. Yüksek gerilimde bir 25 metre var. 20-25. Budama yapılmadığı zaman büyümez Chandler. Ya da o tarafa dalları verilmez. Şimdi budamamızı yapalım. Budamayı dallardan başladık. Önce dallarını alıyoruz. Sonra testereyle, sonra motorla keseceğiz. Bugün bunu keseceğiz. Şöyle uzaktan bakalım.
Böyle durumlarda elektrik alçak gerilim tehlikesi azdır ama yüksek geriliminki yüksektir. Alçak gerilim direkt değerse zarar verir. Yüksek gerilim değmese dahi belli bir mesafeden çarpabilir. O yüzden tedbiri almak lazım. Eldivenle çalışmak lazım. Elektrik olmasa dahi. Şimdi kesimimizi yapalım, başlayalım. Arkadaşlar bir kısmını kestik, dalları. Ağlama var. Çok çok fazla. Şu an testereyle kestik bu şekilde. Şimdi motorla keseceğiz. Şu an yüksek gerilimden kurtuldu. Burada alçak gerilim var. Onda da bir sorun yok. 5 hemen hemen 1 metreye yakın. Buna dallardan yapmayı düşünüyorduk ama yüksek buradan yapacağız. Yani bir insan boyu gibi aşı yapacağız. Şimdi bunları keselim. Ağlıyor. Çok fazla ağlama var. Şimdi keselim. Ağacı kestik. Bu tepeyi motorla yukarıdan aşağıya doğru indirdik. Etrafa zarar vermesin diye. Şu an sadece alt taraf kaldı. Şu merdivenin olduğu yerden ucundan kesilecek aşı için.
Ağlama var aşırı derecede. Bu tabanlarını kestik. 8 yerinden kestik. Ağaç büyük olduğu için. 90 derece kesilir. Aşı yaparken bir daha kesilecek. Su buralara akmış yukarıdan. Şimdi orayı da keselim. Evet. Ağacımızı kestik. Yaklaşık 4 saat sürdü ağacı indirmek. Biraz yan kestik. Acı su ön tarafa aksın, güney tarafa diye. Acı su akarsa güneyde güneş olduğu için kuruma çabuk olur. 1, 2, 3. Yarı çapı 3 karış 60-70 santim. Buna 1, 2, 3, 4, 8, 10 tane aşı yapacağız. Bunları da keseceğiz şimdi. Evet, işimiz bitti. Bundan sonra aşımızı yapacağız. Aşıyı daha sonra çekerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.